Evet, bugün direkt maçı da başlattım oyunu. Bugün ee, şöyle bir şeyden konuşacağım. Ya tabii oyunda oynayacağım ama ya arkadaşlar gerçekten ben yani O B S'ten midir yoksa bilmiyorum Fortnite'dan mı anlamıyorum ama video çekerken F P S'im cidden çok düşüyor. Yani video kaydındayken ve oyun dışındayken de çok F P S'im düşüyor. Yani tamam bilgisayarım okey, böyle mükemmel bilgisayar değil ama ne yapabilirim abi yani benim de bak kırk F P S abi nasıl kırk F P S? Ben önceden böylesini almıyordum ya. Ne bileyim yani ben ne bileyim ya. Ben bir şey diyemiyorum yani arkadaşlar. Yeni sistem desem yeni sistem zaten çok pahalı, nasıl alayım yani? O yüzden bir şey diyemiyorum yani. Eğer aynı sorunu yaşayanlar varsa bir söylesinler çünkü kafayı yiyeceğim, düzeliyor mu düzelmiyor mu arkadaşlar yani çok kötü F P S ve adam bile vuramıyorum. Neyse ya, böyle başlamak istedim. Abone olup like atmayı unutmayın ki daha iyi yerlere geleyim. Bak dondu mesela. Daha iyi yerlere gelelim ve ve size daha iyi video çekebileyim. Yoksa sanırım yine hevesimi kaybedeceğim yani. Sana ses dahi kasamıyorum ki. Ama burada olduğunu biliyorum. O! Hayır. Hayır, internet dondu. İnternet dondu. Abi. Abi internet dondu. Ben bunu direkt atıyorum. Direkt atıyorum. Gram da umurumda değil yani.